Başkentteki mobeselere takılan trafik kazaları da Türkiye'nin dört bir yanından gelen kazaları aratmayacak türden. Sürücülerin hatalarından kaynaklanan kazalar genellikle kavşaklarda ve kırmızı ışıklarda yaşanıyor. Kurallara uymayan şoförler ya öndeki araca çarpıyor ya da kaldırıma çıkıyor. Atatürk Bulvarı üzerinde aşırı hızla gelen sürücü orta refüjü geçerek karşı yola geçiyor. Burası da Yiba Çarşısı önü. Bu kez Mobese'nin tespit ettiği alkollü bir sürücü. Kazanın geliyorum dediği anlardan biri. Neyse ki polisler alkollü şahısları bir faciaya sebep olmadan durduruyor. Kavşaklarda yaşanan kazalarda mobeselerce kaydedilen görüntüler arasında. Şoför olmadan kazaya karışan araçlar da var bu görüntülerde. Ve yaya hataları. Bu vatandaş on metre yakınındaki üst geçidi kullanmıyor ve bu kez bisikletli bir genç dikkatsizliğinin kurbanı oluyor.